Uluslararası Hrant Dink Ödülü 2023 Jüri Üyeleri. 2022 Uluslararası Hrant Dink Ödülü sahibi İnsan Hakları Örgütü Türkiye İnsan Hakları Vakfı. Uluslararası Hrant Dink Ödülü sahibi Kadın Hakları Savunucusu Şahrazat Akbar. Fotoğrafçı, yazar ve insan hakları savunucusu Şahidul Alım. Feminist ve hak savunucusu İştar Lakani. Yazar ve avukat Burhan Sönmez. Hukukçu ve akademisyen Turgut Tarhanlı. İnsan hakları savunucusu ve akademisyen Nilgün Toker. Gazeteci, yapımcı ve senarist Nune Sarkisyan. Tiyatrocu ve sinemacı Serra Yılmaz. Hrant Dink Vakfı Başkanı Rakel Dink.